Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Kıymetli kardeşlerim, Ramazan Günlükleri programımızdan sizleri yine Allah'ın selamıyla selamlayarak sözlerimin perdesini aralamak istiyorum. Ramazan günlerimiz Cenab-ı Hakk'ın rızasını kazanmamıza vesile olsun diye de bir dua cümlesi eklemek istiyorum. Öyle ki 11 aya sultanlık eden bir zaman diliminden geçiyoruz beraber. Bu zaman dilimine erişmiş olmak, bu kıymetli mevsime yetişmiş olmak ne kadar önemliyse, bu güzel mevsimin kıymetini bilmek ve onu Rabbimizin rızasına vesile kılmak adına bir gayretin içerisinde olmak da o kadar önemli. Tuttuğumuz oruçları ihlas ile tutmak, sadece midemize oruç tutturmakla kalmayıp bütün azalarımıza, duygularımıza oruç tutturmak, namaz noktasındaki sıkıntılarımızı bu ayda özellikle tedavi etmek ve diğer ahlaki zaaflarımızı, olur da imani zaaflarımızı Allah korusun varsa, bu ayda bir gözden geçirmek ve kendimizi adeta bir yenilemek, manevi bir bakıma tabi tutmak bu ayda ziyadesiyle önem kazanıyor. Zaten böyle şeyler yapıyorsak Ramazan bizim için kıymetlidir. Yoksa diğer zaman dilimleri gibi Allah korusun hiçbir önem atfetmeden, hiçbir şey eklemeden, hiçbir hassasiyet gözetmeden bu mevsimin içinden böyle yalın ayak, habersizce, umarsızca geçiyorsak, İnanın çok şey kaybederiz ki Allah hepimizi bu kayba uğramaktan muhafaza eylesin. Kıymetli kardeşlerim, bugün sizlerle beraber Bakara suresinden bir ayete misafir olmak istiyorum. Bakınız Rabbimiz ne buyuruyor? Ya eyyühellezine amenu ista'inu bis sabri ves salah innallâhe ma'as sabirin. Namazla ve sabırla yardım dileyin. İki şey, namaz ve sabırla yardım dileyin. Ve Allah sabredenlerle her zaman beraberdir. Şimdi özellikle bu ayetteki iki kavram dikkatimizi çekmeli. Birincisi namaz, ikincisi de sabır. Bu iki şey Allah'tan yardım dileyeceğimiz bir usulü öğretiyor bize. Birincisi namaz, ikincisi sabır. Bu iki kavramın aslında şöyle bir özelliği var. Bu iki kavram bir manifestodur kıymetli kardeşlerim. Yani biz namaz kılarak nefsimize, nefsimizin istek ve arzularına, nefsimizin tembelliğine, şeytanın ayartmalarına, aklınıza ne gelirse bunların hepsine meydan okuyoruz. Namaz bir duruştur aslında. Mesela biz namazla ilgili şöyle bir ifade kullanırız. Namazı eda ederiz. Eda bir duruş demektir. Eğer namaz kılıyorsak, Ve bu kıldığımız namaz bizim hayata karşı, olaylara karşı, zalimlere karşı, kötülüğe karşı bir duruş kazanmamıza sebep olmuyorsa biz namazın hakkını vermiyoruz demektir. Ve ikincisi bakın, o da çok mühimdir. Namaz ve sabırla Allah'tan yardım dileyeceğiz. Sabır kavramı da yine bu ayette bize bir şey hatırlatıyor. Hayatımızdaki üç tane sabrı çok iyi kuşanmamız gerekiyor. Birincisi günahlara karşı sabır. İkincisi Allah'ın emirlerine karşı sabır. Üçüncüsü de başımıza gelenlere karşı sabır. Yani sabrın da bu ayetin gölgesinde okumasını yaptığınız zaman öyle eli kolu bağlayarak beklemek olmadığını, pasif bir duruş olmadığını, sabrın da bir direniş ve diriliş mesajı taşıdığını anlıyorsunuz. Ve ondan sonra daha çok inanıyorsunuz ki Allah namazlarını eda edenlerle, namazlarının kendilerine bir duruş kazandırdığı kullarla, sabrı hem günahlara karşı, hem Allah'a itaate karşı, hem de başına gelen sıkıntılara karşı kuşananlarla Allah her zaman beraberdir diye ayeti bu pencereden okuyorsunuz. Şu Ramazan günlerinde bu güzel akşamımızı şu duayla bitirelim. Rabbimiz namazlarımızı eda etmeyi nasip etsin. Namazlarımızın bize bir duruş katmasını nasip etsin. Rabbimiz sabrı hem ibadetlerimize karşı kuşanmayı, hem günahlara karşı kuşanmayı, hem de başımıza gelen sıkıntılara karşı kuşanmayı bize kolay kılsın ve en nihayetinde yardımını, inayetini, rahmetini hiçbir zaman üzerimizden eksik etmesin. Ramazan günlerimiz mübarek olsun. Velhamdülillahi Rabbil alemin.